Yabancıların Müslüman olma sebepleri. Birçok diplomat, devlet, ilim ve fen, hatta din adamlarının Müslüman oluşları, İslamiyet'in büyüklüğüne hayran kaldıklarındandır. Misyonerler, milyarlar harcayarak Hristiyanlık propagandası yapıyorlar. Halbuki propagandasız, birçok yabancı, İslam'ı seçmiştir. İslamiyet ilim dinidir. Dinlerini değiştirip Müslüman olan insanların çoğu, ilim adamı ve araştırmacıdır. İslam'ı inceledikten sonra Müslüman olmuşlardır. Bunlar, niçin Müslüman olduklarına dair hususları açık ve samimi bir şekilde açıklamışlardır. Bu hususlardan bazıları şöyledir, İslam dini tek yaratıcı, tek mabut tanır. Bu mabudun ismi Allahü Teala'dır. Hristiyanlıktaki üç tanrı, inancı vardır. Akıl ve ilim sahipleri bunu kabul edemez. İslam, sadece ahiret saadetini değil, dünyada da mutlu yaşamanın yollarını bildirmiştir. İslam'da, dinde zorlama yoktur. Düsturu vardır. Hiç kimse dine girmeye zorlanmaz. Hristiyanların dine sokmak için yaptıkları işkenceler meşhurdur, İslam, sömürüyü reddeder. İslam hariç, hiçbir dinin ekonomi sistemi yoktur. Bugün Hristiyan ülkelerde sömürü hakimdir. İslam'da alkol, uyuşturucu ve kumar haramdır. Zina'nın cezası ise ağır olduğu için fuhuş yaygınlaşamaz. Hristiyan Batı fuhuş bataklığı içindedir. İslam son dindir. Kur'an-ı Kerim günümüze kadar hiç bozulmadan, bir kelimesi bile değişmeden gelmiştir. Halbuki İncillerin değiştirildiğini, birbirini tutmadığını herkes bilir. İslam kadınlara çok kıymet vermiş, onlara en büyük hakları tanımış, cennet anaların ayağı altındadır. Buyurmuştur. Diğer dinlerde böyle bir şey yoktur. İslam dini bir milletin, bir ırkın değil, bütün insanlığındır. Allahü Teala Rabbü'l Alemindir, yani bütün alemlerin Rabbidir. İslam'da ise ırk, renk ve dil ayrımı yoktur. Bütün Müslümanlar kardeştir. Allah huzurunda herkes eşittir. Namaz kılarken, zengin ile fakir, beyaz ile zenci Müslüman yan yana durup birlikte secde ederler. İslam'daki ibadet saatleri muayyen olduğundan Müslümanların hayatları düzenli ve intizamlıdır. İslamiyet temizliğe çok önem verir. İbadete başlamadan önce vücut temizliğini emreden yegane din İslamiyettir. İslamiyette ibadetler kısa olduğu için bunlar günlük işlerin yapılmasına mani olmaz. İslamiyet fakirlere, kimsesizlere, misafirlere ve hangi dinden olursa olsun yabancılara yardım etmeyi hatta hayvanlara iyilik etmeyi emreden tek dindir. İslamiyet insanları kendi gayretleri ile iş yapmaya başladıktan sonra Allahü Teala'dan yardım istemeye davet eder. 27 Aralık 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Salim Köklü